Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox'ta bedava Robux kazanacağınızı göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Zaten başladık. Burada Piggy oluyorsunuz ve birilerini kovalıyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan, mesela şurada altta Free var ve üstünde reklam yazıyor ya. Mesela ona bastığımızda burada bir reklam süreci veriyor. O reklam gitsin. Kesmeyeceğim videoyu. Size bekletmek istemiyorum ama yani yalan söylemediğimi görün diye arkadaşlar videoyu hiç kesmeyeceğim bugün. Oo, bakın ne geldi elimize. Neyse. Burada şurada Robux işareti var. Görüyor musunuz? Burada Robux işareti var. İşte ona tıklayacağız. İşte burada. Mesela ben bu iki görevi tamamladım. Burada yani 10'a 4, yani bu 10 olunca, bu 10 olursa ben tam olarak 3 Robux kazanacağım. Tabi oyun birazcık zor. Ama birazcık. Videoyu hiç kesmeyeceğim arkadaşlar. Size yalan söylemediğimi görün diye. İşte böyle böyle. Mesela ben bu balonlardan, bu balonu toplamam gerek. Ama siz sence bu balon nasıl toplanıyor? Burada görmüş olabilirsiniz. Burada böyle havada balonlar uçuşacak. Onları tıkladığımız an bize reklam izletip özel güç kazandırıyor. Ve böylece balonu da toplamış oluyoruz arkadaşlar. Bence çok iyi. Burada skins işareti var. Görüyor musunuz? İşte bu işarette de kostümlerimiz var. Tabii ben daha bir kostüm alamadım. Yani iki tane yapabildiğim şey bu robot. Onun iki parçasını toplayabildim en azından. Ha bakın, hayır arkadaşlar. Az önce oradan bir balon geçti. Onu kaçırdım. Neyse. Şimdi bu testere işareti arkadaşlar. Şimdi bu testere işaretinden elinizdeki şeyi geliştirebiliyorsunuz. Yani öyle. Bir tane balon çıksın da size göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben bunu tabii ki de 4'ten 10'a kadar çıkaracağım sizin için. Yani Robux kazandırdığınızı görmeniz için. Tabii videoyu kesmem gerekecek çünkü biraz uzun sürebilir. De neyse.
Bir de arkadaşlar uygulamayı da göstereceğim ben size. İlk oyuna daldım da hemen, merak etmeyin, göstereceğim. İşte buradan X2 diye bir şey var ya, ona bastığınızda size bundan veriyor. Burada da X2 yazısı var. İşte size ondan veriyor arkadaşlar. Neyse. Hiç balon çıkmadı bu arada. Neyse. Ya benim bıçağım çok iyi. Her şeyi tek atabiliyor arkadaşlar. Yani hiç kötü değil. Çünkü oyuna ilk defa başlamadım. Önceden başlamıştım. Bayağı da bir kastım puan ben. Heh, balon. Bakın görüyor musunuz? Balona bastığımızda reklam çıkıyor arkadaşlar. Reklamı bitirdiğimizde şimdi o 4 ya 5 olacak arkadaşlar. Yani ödül verildi diyor. Bakın artık çok hızlıyız. Vay be. Hızlı olmaya çok alışmıştım ama ben. Ya umarım bir tane daha balon çıkar. Ve arkadaşlar yani bu 4 gördüğünüz gibi 5 oldu. Çünkü bir balon topladım. Oyun böyle böyle ama arkadaşlar zor oyun. Yani bence o Robux böyle 20 falan olmalıydı. 3 veriyor. Yani bununla 100 olmanız biraz zor olabilir. Ben bir günde bunları yapabiliyorsam siz de yani yapabilirsiniz. Ha bak bir tane daha. Oh be, tıklamayı başardım. Çok heyecanlanıyorum. Şimdi 6 olacak o, 4 kalacak. Bir de arkadaşlar lütfen abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. 100 aboneye daha çok var biliyorum ama 100 abone olunca size yüzümü göstereceğim. Bazılarınız yüzümü görmüş olabilir bazı videolar. Bir videoda göstermiştim yüzümü. Sonra da hemen o videoyu sildim. Bir gün bile durmadı o video.
Zaten o kadar da iyi bir, çok ünlü bir YouTuber olmadığım için çok az kişi görmüştür. Sadece abonelerim görmüştür diye Aa! Arkadaşlar yine reklam çıktı. Ben bunu yapmadım. Galiba kendiliğinden mi çıktı? Neyse. Yukarıda ödül yazıyorsa ödüle kalan süre diyor. O zaman muhtemelen kendi değil, orada ben bir şeye bastım. Öyle oldu. Oo, yeni sopa. Asitli galiba arkadaşlar. Asit sopası bu. Asit sopa. Bakın bir tane daha. Şimdi o 7 olacak. 3 kalacak. O şeyler en azından bir şeyimiz bir işe de yarıyor. Sadece reklam izletmiyor. Bir de gördüğünüz gibi sopa çok iyi arkadaşlar. Mesela şuradan boss'a basıyoruz ve görüyor musunuz? Boss'a gidiyorum. Bir dakika, boss'a gidiyorum. Yukarıda kestim boss'u. Çok kolaydı ama. Hani hızlandırılma aldım ya. Biraz hile oldu ama. Neyse. Ha, bir tane daha. Evet arkadaşlar. Bu sefer 8 olacak, 2 kalacak.
Akıl, akıldan üstündür. Yeter ki bir kaide olsun.
Ve ödülü aldım. Ben hiç Robux yerine olmuş mu diye bakmıyorum. Yoksa balon kaçırma ihtimalim biraz var. O yüzden arkadaşlar ben hiç bakmıyorum. Bir de kapıları normalde 5 vuruşta falan kırıyordu. Arkadaşlar tekrar geldi o. Hayır. Hadi bu sefer yine alırım. Hız yok ama. Hayır, hız. Ne yapayım arkadaşlar, onu almak zorundaydım. Boss'u yakalayamasam da o bizim için daha önemli. Bence. Ve ödül verildi. Hemen yakaladım. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar, bir şey çıktı. Reset tuşu. Reset dedim, bakalım ne olacak. Oy. Tamam. Ortadaki. Hayır. Bu. Şu. İyiydi. Neyse. Piggy Horror Clicker. Şöyle. Kaç olmuş bu sefer bakacağım. Bir kalmış arkadaşlar. Bir. Düşünebiliyor musunuz? Bir.
Yani bir olunca size yani uygulamanın adını da göstereceğim. Umarım bir tane çıkar. Şans çıktı. Arkadaşlar umarım bir tane çıkar dedim, çıktı. Hazır mısınız?
Game where you can breed and train a team of legendary dragons across different islands and worlds. You can collect all the different dragon breeds, merge them together to master all the elements, and even win epic battles against other dragon enemies. This game has over 600 unique species of dragons, so you are never going to run out of friends, whether you want a cute companion or a fearsome one.
Ve evet arkadaşlar, ödül verildi. Bakalım. Ve basıyoruz. Şu an 3 Robux'um galiba verecek. De nasıl verilir? Neyse. Bir yere adımı mı yazmam gerek? Shop me diyelim. Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Siz halledersiniz. Tamamdır arkadaşlar. Nasıl alınıyor ya? Neyse. Ben çıkış yapacağım bir dakika. Şuradan çıkayım. İşte. Bu. Buradan arkadaşlar şöyle Piggy Game for Robux diye bir şeyden yaptım ben. Bye bye. Bir dakika.